Evet, ilk Minecraft videomuza hoş geldiniz.
Onur gel buraya. Gel buraya. Sana çiçek vereceğim.
Doğayla Onur, yani benim. Doğa diğeri bu. Ben de Onur.
Sana sarı çiçek aldım çiçek pazarından.
Birlikte oyun oynuyoruz.
Gül de aldım.
Evet, Doğan'ın bana çiçekleri. İlk bir Terraria videosu yükledik ama iğrenç oldu.
Sana
3 kişi izlemiş.
İnşallah gene de beğenirseniz. Eğer bu
Kum daha ilk defa görüyorum bu kadar yüksek. Neyse.
videolarımızı eğer beğenirseniz şu Terraria videosunu da izlemenizi istiyorum.
O sen de beğenmeye taktın.
Ama beğensinler işte, ne güzel.
8950. kere çekmeye çalışıyoruz. Ve şöyle bir karar aldım ben.
CD'm oldu.
Full screen'e geçmeyeceğim.
O da olur. Şey.
Her geçip çıktığımda çünkü ayırıyor videoyu. Başka bir video falan yapıyor.
Bu sanat.
Umarım. Allah! Bu ne ya?
Ne oldu? Sanat dünyasını mı diyorsun?
Sand dünyasının içinde pasta dilimi gibi bir şey buldum.
Hakikaten.
Bir saniye ayarlarımdan. Nerede? Hayır, bu değil. Değil. Bu değil. Bunlar sıradan.
Pasta gibi bir şey. Emin misin? Pasta dilimi gibi bir şey dediğin.
Gel abi.
Göremiyorum seni.
Bak. Ya ben sana gelmişim.
Gelmedim ki yanına. Ne tarafta? Bu tarafta mı? Yuh. Ne be?
<laughs> Bir saniye, benim bir işim var. O sırada sen oyna. Geliyorum ben.
Şimdi bir tane torçum olacaktı. Yerdim ben burayı. Yer değil.
Onur yalnız hiç ağaç yok bu haritada.
Evet, geldim.
Süper flat falan mı yaptın bu haritayı Onur?
En fazla bu arada 5 dakikalık videolar koyabiliyoruz. Çünkü şöyle bir sorun var.
Neden?
Fraps çok aşırı büyük şeylerle çekiyor. Yani çözünürlüğü çok yüksek. Ağaç buldum.
Onur karbiyomu buldum.
Bunu düşürebilmek için bir programlar var.
Ağaç buldum.
Ama ben nasıl yükleneceğini bulamadım.
O yüzden 5 dakika.
Yardımcı olursanız onun için de sevinirim. Zaten sayacı da başlattım. 5 dakika sonra bitireceğiz videoyu. Ama hemen sonra 5 dakikalık video daha ekleriz. Ne kadar sürdüğüne bağlı videonun.
Yani.
Yani ne kadar sürdüğüne bağlı upload'un. 10 dakikalık videoyu 300 dakikada yüklemişimdi. Terraria videosunu.
Evet. Söylemiştim. Minecraft oynarken mi yüklüyordun?
Tavuklar buldum. Ha, galiba evet. Neyse, tam 1 dakika kaldı şu an. Sonra bitireceğiz.
5 dakika oynadık mı? Ben de ağaç topluyorum şu anda.
Bundan sonraki bölüm 2'de muhtemelen yeni bir haritaya başlayacağız.
Neden?
Böyle bir harita olamaz çünkü. Hayatımda gördüğüm en iğrenç harita.
Onur ağaç buldum. Orman buldum bildiğim.
Hani? Geldim.
Ormandayım ben şu anda.
Geldim. Tamam. Bu harita iyiymiş. Al.
Bence oynayamam abi.
30 saniyemiz kaldı.
Ben normal ağaçlarım. Ha?
30 saniyemiz kaldı. Sonra durduracağım videoyu.
Aa köpek buldum. Öldüreyim mi?
Da durdurduktan sonra ya hiçbir şey kırmıyorsun, tamam mı?
Döveyim mi? Bir sürü.
Video tam.
Söyle durdurunca. Ben acıktım.
Evet, 15 saniye kaldı.
Kendi yaptıklarımı, peki kendi eşyalarımı kullanabilir miyim?
Ne?
Video durunca kendi eşyalarıma bir şeyler yapabilir miyim? Topladım.
Aha.
Tamam.
Evet, bitti. Hadi bay bay.